Burhanettin Duran, salgınla mücadele ve sistem tartışması. Covid on dokuz pandemisinin dünya siyasetine etkisi hararetle tartışılıyor. Etkinin büyük olacağı kabul ediliyor ancak daha iyiye gidiş bekleyen az. Tarihin hızlanarak mevcut rekabetleri ve çatışmaları derinleştireceğini öngörenler ağırlıkta. Virüsün küresel bir ekonomik krizi tetiklediyse ortak kabul durumunda. Yeni krizin ne ölçekte vuracağı henüz belli değil. Kimisine göre iki bin sekiz krizinden, kimisine göre büyük buhrandan daha etkili bir fırtına geliyor. Yine salgınla mücadeledeki performansa göre otoriter rejimlerin mi, demokrasilerin mi başarılı olduğu da konuşuluyor. A B D ve Avrupa ülkelerinin yani Almanya hariç salgını iyi yönetememesi demokrasilerin itibarını azalttı. Otoriter ülkelerin performansı da net değil. Çin'in başarı iddiası güven vermiyor. Rusya'da vakalar artıyor, salgın kontrol altına alınmış değil. Meselenin püf noktası rejim tipi değil. Daha önceki salgınlarda tecrübe edinme ve devlet kapasitesini etkin kullanabilme. Hem demokratik hem otoriter ülkelerden başarılı örnekler var. Birlikler ve demokrasiler sorguda. Salgın sırasında birlikler ve ittifaklar da sorgulanıyor. Gün geçmiyor ki bir üye ülke Avrupa Birliği projesinin geleceğinin tehlike altında olduğunu söylemesin. Virüsle mücadele için alınan tedbirlerin demokrasilerde hakları ve özgürlükleri sınırlandırmasından kaygılanan çevreler de artıyor. Petrol fiyatlarının düşüşünün etkisiyle Arap dünyasında ikinci bir Arap Baharı bekleyenler dahi var. Salgın kontrol altına alındıkça tartışma tümüyle ekonomik kriz ve boyutları üzerine odaklanacak. Ekonominin yanı sıra salgın sırasında alınan tedbirlerle güvenliğin özgürlük ve hakları baskıladığı tartışması zamanla öne çıkacak. Bu da iktidar ve muhalefet ilişkileri bağlamında yeni bir siyasi canlanmaya karşılık gelir. İlk sınav Kasım iki bin yirmide Başkan Trump'ın. İlginçtir. Kimse salgını kötü yöneten A B D'de başkanlık sistemi ya da Britanya'da parlamenter sistem tartışması beklemiyor. Covid'le mücadelede Batı ülkelerinden açık ara daha başarılı olan ve hatta bu ülkelere tıbbi yardım gönderen Türkiye'de ise muhalefet ısrarla sistem tartışması yapıyor. Başarıya rağmen bizde neden sistem tartışılıyor? Sebebi Türkiye'de muhalefetin cumhurbaşkanlığı sistemine geçmeyi bir türlü içine sindirememiş olması. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun bütün muhalefet partilerini parlamenter sisteme dönüş teması etrafında toplama niyeti taşıması. Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı olmak, örtük olarak zaten bu sistemi getiren Erdoğan iktidarına da karşı olmak demek. Böylece bu iki karşıtlığı birleştirerek aslında bir araya gelemeyecek derecede ideolojik farklılıklara sahip partileri bir platformda buluşturma azminde. Bunun için Kılıçdaroğlu ilgili ilgisiz her konuyu sistem tartışmasına getiriyor. Şimdilik dili sert polemiklerle yüklü değil. Tıpkı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı kutlamalarında yaptığı parlamenter sisteme dönüş önerisindeki gibi. Türkiye'nin salgınla mücadelesi başarılı olmasaydı ve virüsü kullanıyorsun suçlamasından çekinmeseydi belki daha sert bir dil kullanabilirdi.
Gerçi C H P'nin il başkanları, belediye başkanları ve medyası bu açığı kapatmıyor değil. Salgın kontrol altına alındıkça ve ekonomide sıkıntılar ortaya çıkması durumunda C H P'nin ve takipçisi muhalif siyasetçilerin dilinin sertleşmesi beklenmeli. Salgın sırasında olmadı, salgın sonrasında iki bin yirmi üçü beklemeden iktidarı seçime zorlayacak kriz fırsatını bulabileceklerini düşünüyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğine ve beraberliğine işaret eden ve mevcut uluslararası sistemdeki etkin aktörlüğüne denk gelen yüzüncü yıl kutlamalarını bahane ederek parlamenter sisteme geri dönme çağrılarını devam ettirecekler. Etsinler demokratik hakları. Sorun milletimizin ortak değerlerini ve sembollerini yalana dayalı polemiklerin malzemesi yapmalarında. Öfkeli, buyurgan ve suçlayıcı bir dili Demokles'in kılıcı gibi muhafazakar kesimin üzerinde tutma isteklerinde.